Bugün sizinle birlikte Boss Life 3D adında bir oyun oynayacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, bunlar çalışanlar mı? Tamam, o zaman sizlere bir ad vereyim dostlar. Senin adın Mıstık olsun, senin adın da Cafer olsun. Mıstık bana ne kadar para kazandırmış? Mıstık güzel para kazandırmış ama zaman mı? Yorulmuş mu yani bu? Ve beyninin %80'ini falan kullanmış. Ben Mıstık'a bir promosyon vereyim arkadaşlar. Çünkü hak ettim bunu dostum. Ne? Birileri suç işlemiş. Bak. Bu adam ofisine kaka yapmış. Bu da ofisteki malzemeleri mi çaldın? Şimdi hırsızla hiç mücadele edemeyiz arkadaşlar. Hadi bu yine belki tuvalet doluysa, yaptıysa bilemem. Bunu ben bir kovuyorum. Yürü! Ne hareketler lan öyle? He? Ne çalıyorsun? Böyle yapıyor. Tövbe yarabbim. Evet, güvenlik kamerasına bakıyoruz. Benim çalışanlar muazzam bir şekilde uyuyormuş. Kalk kız! Şunu bir tıklatalım. Şuna bakalım. Bunlar ne güzel uyuyor ya öyle. Ama bunların hepsi uyuyor ki abi yani gerçekten. Ne yaşanıyor bak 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 bak. Ben biraz başarılı olamadım mı? Evet, ikinci günü tamamladık dostlar. Şu an işe alım yapacağız herhalde. Bu Adam yakışıklıymış. 5 üzerinden 3 derece akıllıymış. Ben kovsam mı? Yükselişi 5 üzerinden 4. Maaşı 5 üzerinden 5. Bak 5 üzerinden 5 istiyor. 5 üzerinden 3 de akıllıymış. Biz sizi sonra ararız abi. Hadi bay bay. Bay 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 bay. Tom Arjanison, Garrison, Master Handshaker. <gasps> Maaşı 1. <laughs> Bu gelsin. Heh, işe alındın. Az maaşla. <laughs> Ucuz işçi çalışıyoruz, üzgünüm. Mike Magic. Evet, hızı 3. Çok akıllıymış bak bu. Gel gel sen. Kapı bekçisi olarak aldık bu abiyi. Akıllılar işimize yarar. Hacker mı? Aboli. Hacker'ı dolduracağız şu an. Ay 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 ay. Ay, ne yapacağım? Bilmiyorum ki ne yapacağım. Ha, şunlara çarpılara basmam lazım herhalde. Allah'ım ya Rabbim. İş yerimizdeki bilgileri sızdıracaklar. Bu kişi tatile gitmek istiyormuş. Peki hak ettin mi kardeşim yani? Bilmiyorum, sana bir izin versem mi? Orta çalışmışsın. Hadi izin verdim. Yürü yürü. İyi tatiller. Bak bak bak. Bu sürekli hastaymış. Şu an hasta mıymış yani? Abi hastaysan sen bir tatil yap. Evet, yürü. Yürü. Ne yapmış bu? Yükselişe getirmiş. Sana tatil matil yok. Ben anlamadım şu anda hangi şekilde davranmalıyım hiçbir fikrim yok. Benden patron olmazmış. O ne öyle hareketler? Ne oluyor? Partiden gelmiş. Bak bak bak. Dayı. <laughs> Ben senin bir şunları bir yok edeyim aynen. He. Bu nasıl kılık kıyafet ya? Hiç düzen yok. Perukla gelmiş. Şuna bak, hangover bu. Yürü. Abicim ofise böyle gelinmez. Allah Allah.
Şunların arkadaş hiç saygı yok ya. Yeni mesajlarımız varmış. Evet. Samuel ne oluyor? Ne oluyor? Ha, bunlar bana para gönderiyor. Gönderin gönderin. Çok fazla para harcamışım. Bir dakika, ne yaşandı şu an ben anlamadım. Umarım ofis batmıyordur. Neler yaşanıyor gerçekten? Kardeş. Ne yaşıyorlar bunlar? Ha? Abi ne yapıyorsun? Bak bütün insanları rahatsız ediyor bu ya. Bütün kızları. Şu hale bak. Seni ben var ya bir güzel kovdum ki. Şu hale bak seni. Ne yapıyorsun sen? Şunu ben bir kovayım da. Ha? Kovuldun. Bir güzel. Oh canıma değsin. İnsanları rahatsız etmek neymiş görsen bir gününü. Bir ban ye bütün işlerden, tamam mı? Ben zaten sponsorlarıma da söylerim. Bir daha seni hiçbir işe alamazlar. Öyle kolay değil bu işler canım. Pis sapık seni. Pizzacı bana pizza getirmiş. Bu da karımın fotosu mu? Görüyorsunuz. Aşığım. 100, 200, 300, 400. Tip yok. <laughs> Ağladın abi. Bana üzgünüm. Orada tip yok denildi yani. Veremem, cimriyim. Elini işte. Tip vermedik, 50 lira geldi bana bedavadan ya. Neyse. O 50'yi veririm olmadı. Şimdi arkadaşlar kontrat yapıyoruz. Diyor ki buna çok fazla fayda gerek yok. Ücretsiz çalışmayı kabul ediyor. Tamam mı? Size ben bir imza, şöyle bir imza, gayet güzel. Okey. Yine aynı şekilde. Bu nasıl bir imzadır dayı? Gerçekten. Şöyle bir şey. Hepsine neden ben farklı farklı imza atıyorum hiçbir fikrim yok. Şöyle. Hadi bakalım. Öyle bir eline koluna bir dikkat et. Tamam mı? Karşında patronum var hanımefendi. O nedir ya öyle? Ben sana böyle yapabilirim anca. Bunlar hiçbirine saygı kalmamış ya. O ne demek yani? O bana bakmazken ben kurabiye mi yiyeceğim? Hayırdır, ben patron değil miyim abi? İstediğimi yiyebilirim. Allah Allah. <laughs> Ben anlamadım bu işi gerçekten. Ona neymiş yani? Arkadaş bu benim işim değil mi? Siz de yiyin. Acıkan yemeğini yesin. Vallahi nasıl bir oyun ya bu. İyi yedim. Bir de oley diyor. <laughs> Abla ne yaşıyorsun sen ya? Bunlara para dağıtacağım ben. Al. Alın hepinize para. Oo, oh, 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 oh. Alın, mutlu olun biraz kız. Arkadaki ağlıyor. <laughs> Bunlar ne yaşıyor böyle? <laughs> Ha, nasılmış? Nasıl oynuyor şu arkadaki? Şimdi bak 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 bak. Arkadaş. Ne yapıyorsun abi? Ben bunu kovmamış mıydım ya? İnsanlar şaka yapıyor ya. Şu çocuğa şaka... Yavaşla diyor. Yavaşlamazsam ne olur? Sanırım bu kişi işe yeni gelmiş. Onu da şakalıyorlar. Evet.
Hep böyle olur zaten. Yine bedava spin çeviriyoruz. Hadi. Oo, 300 lira zenginiz. Gayet güzel paralarımız var. Sağ olun. Ben paralarımı ne yapıyorum peki? Aa, bu ne böyle? Yarış yapıyoruz. Ne alaka be? Abi CEO olmak için. Gerçekten <laughs> ben nasıl bir patronum? Ben nasıl bir işin içindeyim? CEO olmak için yarış yaptırtıyorum ya. Koltuk yarışı yaptırıyorum, inanamıyorum. Good morning boss. Good morning canım. Hey boss, ne? Ben sana kahve mi yapmak zorundayım? Allah Allah. Ha, ben kendim yapayım da diyor. Sen git sonra diyor. Okey. Dur merak etme. Biraz süt koyayım canım. Şeker de alayım. Alabilirsin kahveni hanımefendi. Ne lazım? 32 lira lazım. 8. Bu ne demek ya? Ha, şöyle katlayacağız bunları. Tamam. 16. Şunu da katla. 16, 16, 32. Buyurunuz. 3 tane bundan lazım. Dur şimdi bakayım. Şöyle yapsak, bu da buradan olsa. 8, 8, 16. Ha, iyi kazanıyor ha. Patron da vallahi çok iyi kazanmıyor mu arkadaşlar? Bayağı iyi kazanıyor. Şu 32 dat. Bunlar da çalışanlara verelim. 8 ve 4 lira. Ben bu adamdan nefret etmeye başladım. Bak şu an gerçekten ne yaptığının farkında mısınız? Aha! <laughs> Şu masayı temizleyeceğiz. Benim işim gücüm yok da masa temizliyorum. Şaka mı bu ya? Allah Allah. Şu an kokmuş ayakkabılarını getirmiş. Bunlar nedir böyle abicim? Allah'ım ya Rabbim. Kendi masam mıydı yoksa o? <laughs> Eğer kendi masamsa hakkım var her şeye. Ama sizin yok. Ne oluyor? Bak. Bak çalışanlar çalışıyor mu diye bakıyoruz arkadaşlar. Şu an hepsi çalışıyor. Aferin size. Bak şu arkadaki sinirlendi bunların hepsi. Neden? Aa, onları dikizlediğim için beni dövecekler. Hayır. Pardon. Vallahi dövecek ha. Aman diyeyim. Ha, yine geldiler. Bakıyorum performans zaman yok mu? Aklını kullanmamış. Aklı kalmamış. Bu sefer Mıstık'la Cafer yine geldi arkadaşlar. Bu sefer de Cafer'i yaptıralım ya. Mıstık. Bak yine aynı kişi geldi. Ben bunları kovmamış mıydım az önce? Ha? Abi sen ne gülüyorsun? Kakanı niye yapıyorsun? Ha, ofisin içine. Tuvalet denen bir şey var, haberin var mı acaba senin? Evet arkadaşlar şimdi gidiyorum. Şükür işten çıktık. Allah kahretmesin. Polis. Anam. Anam ben ne yapıyorum? Aa, ters yön. Ters yönmüş. Allah, polis arabalarını sürekli. İyi ölmüyorum ha şu an valla. Ama 2 dakikam var. Allah'ım. Ah, sonunda geldim neyse. Vura vura geldik garip bir şekilde. Evet. Bu nedir? Projeksiyon. Best boss diyorsun. İşte benim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. O benim. Görüyorsunuz. En iyi patron benim. Ne oluyor?
Avriel. Bu ne demek? Av olması lazım işte. Avriel. Avriel. Heh. Elvira. Valeri. Valeri. Şu an yazmayı okumayı mı öğreniyoruz? Ne alaka ya? Daktilo mu kaldı ya? Yıl olmuş 2024. Vallahi inanamıyorum size. Yine bedava spinimizi çevirelim. 500 lira mı? Zenginiz. Bugün şanslı günümüzdeyiz gerçekten. Buyurun size paralar saçayım biraz. Şu mıstığı atalım biraz. Şu ablama da. Bu niye bu kadar mutsuzsun ya? Tamam atıyorum sana da para. Arkadaki ağlıyor ya. <laughs> Şunlara bakın nasıl seviniyorlar. Nasıl bir oynayış şekli, inanamıyorum ya. Gerçekten ya, parayla sizi satın alabilirim demek ki ben. Bu kadar mutluluğun açıklaması olamaz. Allah şunu, anam dur. Posta kutularımızı. Postalarımızı alacağız. Dur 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 dur. Mektuplarım yanlış kutulara gidiyor. Abi. Oh. Gayet iyiyiz ama. Hepsini toparladık. Hanımefendiler, beyefendiler. Mektuplarınızı alın. Ben diyorum ki en iyi patron ödül alayım. Allah'ım hiçbir şey alamadım ya. Yılın patronuyum. Şu arabada hayalim. Evet. Şu bir de tatile ihtiyacım var arkadaşlar. Arabayı vuramadım dostlar. Heh. Bir de tekrar şöyle aldık mı yılın patronu Nobel ödülü. Heh. <laughs> Tamam. Şöyle. Gayet iyiyiz. Çok iyiyim ya. Abi benim gibi patron olmak vardı. Şu hale bakın. Al işte unuttum hangisi hangisiydi. Aa, ne alaka? Benim patronluğa bakar mısın? Oynadığım oyunlara gerçekten. Kağıt oynuyoruz ya. Bu nasıl bir şey be? Şu şuna, şu şuna, bu da buna, bu bunun. Hep de aynısına koyuyor zaten. Yo, bu bunun o zaman. Bu bununmuş. Bu da bununmuş. Aynen öyle. 27 gün tamamladık ofiste. Hiçbir iş yapmayarak. 1593 şifre. 15 15 93. Aç kapıyı. Ne? Oo abi. İnsanlardan gerçekten onların rızıklarından çalıp çalıp kasada biriktiriyorum herhalde. Hiçbir iş yapmamama rağmen kazandığım paraya bak. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte dünyanın en iyi kötü denilebilir patronu ben oldum. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsan ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı da unutma lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.